Bugünkü İstanbul yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir İstanbul, koşu numarası 5, tarih 26 Ekim 2025. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 3 numaralı at, 4 numaralı at, 2 numaralı at ve 7 numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, AGF ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at ve 1 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at ve en son olarak da 9 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 6. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 10 numaralı at, 9 numaralı at, 1 numaralı at, 5 numaralı at ve 3 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at ve 10 numaralı at ve en son olarak da 9 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 7. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 5 numaralı at, 4 numaralı at ve 3 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 6 numaralı at ve 2 numaralı at ve en son olarak da 4 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 8. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 2 numaralı at, 8 numaralı at, 10 numaralı at, 3 numaralı at ve 1 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 10 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at, 8 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 9. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at ve 4 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 10. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 5 numaralı at, 2 numaralı at, 1 numaralı at, 3 numaralı at ve 7 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at, 5 numaralı at ve 8 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz.